Bugün Egg Wars şeyde tanıtacağım. Serverini göstereceğim. Şimdi ben Egg Wars serverine kayıtlı değilim. Nasıl göstereyim? Sor şimdi. Vallahi. O zaman bir adresi göstereyim. Egg oyun GG net GG net. Şuraya egg yazdım ben. Siz kafa istediğinizi yazarsanız yani parmak bir şey değil bu. Niye yazdım? Arkadaşlar bu ne? Allah Allah, bir şey var ya. Önce bir sürümünü değiştirelim. Hadi izliyoruz. VCP nasıl değiştirelim? İlk önce Minecraft'ı siliyoruz. Update'i indiriyoruz Google'dan. Tabii bilmiyoruz. Minecraft diyoruz. Giriyoruz. Hadi. Gibi bilmiyoruz. Daha fazla sürüm diyoruz. Aşağı iniyoruz. 1.52'yi indiriyoruz. Bu da mı istiyordu? Al. İsteği yerine getirdik. Ne istiyordun başka? Sıkmayacağım. Daha başka şeyler yapacağım. YouTube'da bir şey göstereceğim size. YouTube'a giriyoruz. Sonra kanalıma bakıyoruz. Dur, kanalda bir şey göstereceğim. Videolar. Şu an bir tane video yüklenecek. Yükleniyor mu? Kaç yükleniyor şu an? Sonra bilemiyorum. Dünyalar arası yüklüyor da kaç olmuş? Onu söyle bana. Ha. Kaç olmuş? Söylemeyeceğim mi? Tamam. Like atıyor. Burada diğer videolar like atmayı unutmayın. Şimdi kaç olmuş onu öğreniyoruz. Bakalım. Bir hata meydana geldi. Tekrar dediyiz. Tamam diyoruz. 17'de devam ediyoruz. Güzel bir şey. Çok güzel. İzliyoruz. Minecraft izleyeceğiz.
Is Minecraft Realms. Well, actually, it's a normal Minecraft world.
Neden?
But the difference details.
Gösterme bana. İlgileniyorum olsaydı.
Tap play, then
Seviyorum çünkü o kadar.
Now,
Neden 93 bin abone? Ay like daha küçük olamaz mı?
Welcome to
Altı gelseydi. İyiydi. Hadi izliyoruz. Minecraft'ımız. Minecraft.
With up to 10 across multiple platforms.
Minecraft. Kayıt devam ediyor. Tamam.
Anywhere in your own Minecraft world.
Evet. Kaç?
It just takes a single
8. dakikası da. Ben size şeyini göstereceğim. Siz kayıt olursunuz. Onu da bilmiyorsanız diyeceğim bir şey yok yani. Kendim kayıt niye yapayım ya? Siz kayıt yapacaksınız. Giriş var herhalde, şifre var çünkü Türk şeyi olduğunu biliyorum. Türk. Türk. Minecraft ve Türkiye kanalı yani Furkan Ay Çoban yok. Nereden çıktı? Furkan Çoban. Çünkü oyunda Furkan Çoban adında yazıyordu da. Furkan abiden izlediğim videoyu değerlendiriyoruz. Şimdi izliyoruz. Şuraya tıklıyoruz. Film gibi. Arkadaşlar şu videoları ben size 4. dakika mı göremiyorum. Yemin ederim 4. dakika. YouTube'a girelim arkadaşlar. Bir video izleyeceğiz. Arkadaşlar sevdiğiniz süper kahramanları yoruma yazın. Ve kimin kapıştırmamı istiyorsanız ben size tıklıyorum. Şimdi ne çıkacak? Mario Minecraft. Mario Minecraft. Tamam, Mario Minecraft izle. Bakalım. Bak böyle. Ben bunu çekeceğim. Ha, belki. Çok güzel. Ama işte en sevdiğim şey. Gözlerle başladım. Şurada. Sade burada geliyor. Hayır burada. Bir başlayalım kavga sahnesi gibi. Ekibe bak be. Keşke bizim de böyle bir gerçek hayatta ekibimiz olsa. Nasıl olur? Dünyada en iyi şey bizim. Hadi girelim. Gir gir. Yüklendi mi? Yüklenmiyor. Dur şuradan devam edelim.
Ha, tamam. Arkadaşlar, şimdi biz kapatalım. Bir dahaki videolarda bunu yine başlayacağım orada. Ben şey çekemiyorum çünkü YouTube telefon, tablette 15 dakikadan fazla izin vermiyordur. Geliyoruz. Çekeyim oğlum. Ne çıkar karakter? O karakterle devam ederim. Yapacağım bir şey yok. Ama adım Alex olmaz. Ah. Acaba İyiyiz. Bak, hadi gir. Hadi gir. Hadi gir. Arkadaşlar, nasıl gözüküyor? Hadi yedi. Five. Bekle. Ah, böyle gözüküyor. Hadi gir. Hadi. Arkadaşlar, gidip geliyorum bir dakika. Geldim. Devam ediyorum. Arkadaşlar, video kötü olduysa yapacağım bir şey yok. Çünkü Tavucu'daydı. Allah. Hadi ek oyuncu için. Çünkü çalıştırdım ben. Onu da öyle görmüştüm. Ben de çalıştırabilirim dedim. Gelip de onu şey yaptığımı ne kadar hatırlamıyorum ya pek. Ek yaz. Play diyelim. Hemen girsin. Bizim bebek. Ay, ben diyorum bebek nereden çıktı? Video zaten şey ettim. Ah. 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 Girdik arkadaşlar. Şimdi o da epey. Bakın arkadaşlar, giriyor işte bu. Bu be. İşte bu be. Git, git boyu sana girer işte böyle. Körlük veriyor bize.
Arkadaşlar ben giriş yapayım. Kayıt. Kayıt. Yapıp geliyorum. Çıktım serverden çünkü adımı değiştireceğim. Çünkü başkası adım olabilir. Orada da problem çıktı. Yapamadım. Neden ben bu kadar uzatıyorum ya? Ben uzatıcı mıyım? Adım uzatıcı adım. Geri dön. İçine başlayacağım. İçine başlayacağım. Bu 14 dakika olmadı ya. Uzattım videoyu. Güzel yaptım. Like atarsınız. Bir bak. Bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Bugün 3 video gelecek. Burada eminim. Hadi. Oh, oh diyoruz. Ve geçiyoruz. Halil yazacağım. Halil yaz. Halil yaz. Şuraya Halil yaz. Halil. Halil. Şükür ya Rabbim ya Resulallah. Allah be. Bundan sonra bir daha bu web'e girmeyeceğim. Girmek istemiyorum. Çocuğa duvar diyor. Üst oldum. Yarım saattir buna uğraşıyorum ya. Yarım saat. 10. Dakikada bitti. 10 dakikaya giriyoruz. Girmiş miyiz? Girmişiz. 11.2 saat. Arkadaşlar siz, ben girmiştim. Siz kayıt olun. Register yapın. Kaydınızı yapın. Sonra şifreyi giriş yapın. Oynayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay. Bu arkadaşlar unutmayın. O ek oyun GG net. Bay bay.